Hoş geldiniz abi. Şimdi yani bir iki kişi olduk, yeterli. Direkt anlatmaya başlayayım. Ee, yeni gelenler de geriye sarıp izler artık Bitcoin'deki beklentimi. Şimdi dün ne oldu? Ee, dün değil evvelsi gündü sanırsam. Dün evet, dün piyasada hacim yoktu. Ondan dolayı pek bir şeye bakmadık. Ee, saat on biri otuz altı geçe tam süper trend seviyesine gelmişti Bitcoin. dört saatlikte tam süper trend seviyesine gelmişti. doksan altı dokuz yüz bandı. Yani şu konumlar. Oradan ufak bir direnç yedi. Olması gereken hani süper trendten normalde satış yer diyoruz ya. Yedi o satışı. yüzde iki buçuk, yüzde üçlük bir geri çekilme. Ee, Telegram grubunda burayı paylaşmıştık zaten. Hani ufak bir geri çekilme olabilir. Tam süper trendin direncine geldi demiştik. Ee, o seviyeler test edildi. Şimdi sırada ne var? Ee, sırada test edilmesi gereken şu seviye vardı. doksan yedi bin sekiz yüz, işte doksan sekiz bin doksan yedi bin beş yüz aralığı. Bu konumlardan bahsediyorduk. Önceden test edilmesi gerekli diye. E, şu anda o konumlara doğru e, gitme ihtimali var. Açıkçası baktığımız zaman zaten doksan yedi bin beş yüz falan yakın seviyeler test edilmiş. Önceki yayında e, bahsediyorduk işte süper trend direnci, ayrıca buradaki market boşluğu, buralar test edilecek. E, burada bir karar verilecek. Fiyat ne yöne doğru gitmek istiyorsa o tarafa doğru hareketlenecek. Tam olarak e, bu konum doksan yedi bin sekiz yüzler, doksan sekiz binler. Orası e, karar konumu olacak dedik. Fiyat tabii daha oraya hareketlenmedi. Şimdi A B D borsaları açılsın. Bir bakalım e, Bitcoin'de yeşil mi olacak? Direkt tek mum yukarı mı gidecek? E, nasıl bir hareket yapacak? Onları izleyeceğiz, göreceğiz. Ama mum yapılarına bakarsak mum yapıları Bitcoin'de güçlü açıkçası bakın. Yani adam son bir saatte e, son dört saatlikte yüzde bir buçukluk yüzde bir ellilik mum attırmış. E, böyle bir mum atıldıktan sonra dönüşüm mumu yaratmak, hani böyle bir e, düşüşü gösterecek bir mum yapısı oluşturmak da kolay değil. Çünkü sert yükseliş mumu varken Gelen kırmızı mumlar sadece cılız e, kar realizasyonu mumları oluyor. Yani burası da süper trendin direnci diye e, belirli insanlar kar realizasyonu yaptı. Bur- buradan short yönlü işlem açtığını düşünmüyorum kesinlikle. Kar realizasyonu yaptılar. E, short yönlü olarak işte bu konumlarda tam olarak doksan sekiz bin. Ondan sonra hani buralar aşılıyorsa üst taraftaki likidite konumları. Tabi buralar aşılıyorsa, yani bu seviyeden aşılıyorsa ya da burada belki yataya bağlayıp bir iki gün yataydan sonra da düşebilir. <clears throat> O, o seviyeden işte bir düzeltme gelebilir. E, tabii kesin değil bunlar. E, şu an abi fiyat diyoruz. Çok güçlü güçlü sert sert mumlarla hareket ediyor. Onun dışında e, geçen yayında bir coin belirlemiştik, bulmuştuk. E, bakın yayında belirlediğimiz hedefler gelmiş demiştik. Minfi diye bir coin. E, bunu sormuştu bir tane arkadaşımız. O da çok güzel e, bir fırsat alanından döndü. Tepkisini aldı bakın. Tam olarak bu seviyeden belirlediğimiz bu alanlardan e, şu Telegram grubunda da paylaşmıştık. Bakın yayında belirlediğimiz seviyeler test edilmiş. Minfi'de o seviyeler. E, bu seviyelerden çok güzel bir kalkış yaptı. Bir tane arkadaşımız da sanırsam hocam aldım yazmış. E, umarım şu an o da kârdadır. Güzel bir hani şu mumun e, kapanışından aldınız diyelim. Kapanışla beraber yüzde on iki, iğneyi alırsan yüzde on beş yüzde on altılık bir hareket var. Likiditeler yüz K'dan yüz beş K'ya doğru çıkmış. Evet, likiditeler fazla. Ya şu an açıkçası likiditenin e, pek bir önemi yok. Adamlar fiyatı istediği gibi yukarı çıkartabilirler. Çünkü şu an e, boğada olduğumuz yani kesin artık. Hani yetmiş beş bin ilk yeni tepeler yapıldığında belki diyebilirdik Bitcoin için. Hani buraları da yeni tepe yaptı ama direnç yer falan aşağı yönlü tekrardan gider. Ki zaten benim e, biliyorsunuz ilk short girdiğim konumlar bu konumlardı. O e, likit olan short işlemim. İlk short girdiğim konumlar burasıydı. Artık oralar kırıldı böyle üstüne neler neler yaşandı. E, şu an yani düşüş yönlü ne olabilir? Bir flash crash gelebilir. O da nereden gelir bilemeyiz. Onu zaten tahmin edemeyiz. Çoğu insan içeride kalır. Onu o tahmin edilemez. E, tahmin edemeyeceğimizden dolayı zaten diyorum ki size işlem e, stop coin yani. İşlemlerinize stop koyun. E, spot aldığınız coinlere stop koyun. Bunları söylüyorum. <clears throat> Onun dışında sormak istediğiniz altcoin vesaire varsa sorun gençlik. Ee, yani en son zaten bundan bir iki yayın öncekisinde, iki yayın öncesinde baktığımız altcoin'ler hepsi e, destek konuları vesaire konuşuyorduk. X R P, X L M, A D A, Aptos, Ethereum, B N B bunların hepsi zaten çok güzel yukarı yönlü hareketlendi. Hepsi çok güzel kar oranları verdi. Sizin sormak istediğiniz farklı altcoin'ler varsa onlara bakalım. Mesela şu coin'e baktık, bu coin hala, e, istediğimiz gibi güzel bir hareket yapmadı.
Yani maksimum bu seviyenin üstüne atıyor. yüzde on satıcıyla karşılaşıyor. yüzde on atıyor, satıcıyla karşılaşıyor. Ee, daha güzel bir hareketini yapamadı diye düşünüyorum. Az kişi varız ama size bakmak istediklerinize bakın hocam. İnsanlar geldikçe herkes faydalanır. Doğru diyorsun. <clears throat> Şimdi bakalım bir iki coin'e. Major altcoin'lere bakalım. Ondan sonra siz altcoin'lerinizi sormak isterseniz onlara bakarız. Ben bir X R P, X L M bunlara bakayım. F T falan. Gerçi önce bir Ethereum'dan başlasak daha iyi olur. Sırayla gidelim. Evet, Ethereum. Ethereum'da olası şeylerden konuştuk zaten bir önceki yayınlarda. Alt seviyedeki likidasyonlar, e, çok görünür. Bariz bir şekilde var Ethereum'da. Ayrıyetten long short oranı da, hani long oranı yüzde seksen, short oranı yüzde yirmi. Ethereum yeni güzel hareketler yapması gerekiyor. Doğru, yeni tepeler yapması gerekiyor. Ama Ethereum'da da böyle bir sıkıntı var. Long oranının yüzde seksen civarında olması. Ondan dolayı hani elinizde bir Ethereum pozisyonu varsa kar alın ama kesinlikle stoplarınız olsun. Çünkü long oranı cidden çok yüksek. Hani Ethereum'un zaten ağır vasıta gibi kalkmasının sebebi bu. Long oranı. Küçük yatırımcının çok içeride olması falan. Ondan dolayı kolay kolay kaldırmıyorlar Ethereum'u. Yani o long oranını patlatmak için hani yavaş yavaş düşüremezsin. Yavaş yavaş düşürünce adamlar zaten, e, şuradan üç bin dolara düşsün. Long oranı yüzde doksana çıkar. Ben onu söyleyeyim. Bundan dolayı adamın ya tek mum indirecek ya da böyle çok farklı kriz bir kriz ortamı inecek. İki gün falan böyle düşecek. E, yani long oranı yüzde seksen iken çok da pozitif konuşamam. Ha, şu an yeni tepeler yapıyor ama ben çok pozitif konuşamam. Kesin düşüş olacak anlamına gelmez bu. Yani ama stoplarınızın bulunması gerektiğini söylüyor. Hele long işlemdeyseniz kesinlikle stopunuz olsun. Yani hiç yoktan, e, belirli likidasyon seviyelerinde. Mesela buradaki likidasyon seviyesi üç bin iki yüz altmış. Buradan bir long pozisyonunuz varsa ya da aşağılardan var. Şu seviyede stopunuz kesinlikle olsun Ethereum için. Buranın altı çünkü buradaki likidasyonlar patlarsa aşağı yönlü daha da derinleşebilir. Çünkü, e, burası adamlar mesela kısa vadeli baktığın zaman dört saatlikte üç kez destek olarak çalıştırmış bu bölgeyi. Yine bakın burası da aynı. üç kez dört kez destek olarak çalışmış. Bunlar geri döndüğü zaman kolay kolay çalışamayabilir. Market maker çünkü artık geri döndürürse buradaki likiditeleri almaya hedefler. Hani üç bin iki yüzdeki likiditeyi alırken üç bine de gider bu. Ee, hani kötü hava yaymak istemiyorum size ama temkinli olun diyorum. Long oranı bu kadar yüksek olmasaydı, e, bir sıkıntı çıkmazdı. Bitcoin'e long oranı yüksekti. Şu an long short oranı Bitcoin'de düzeldi. O yüzden yukarı gitmesi için, yukarı gitmemesi için kötü bir sebep yok. Avax'ta longlar yüzde yetmiş dokuz, balina oranı yüzde ona düşmüş gözüküyor ama düşmüyor şerefsiz yazmışsın.
Yani şu an düşmez. Ama bir düştüğü zaman bir iki mumda düşer o likidasyonları patlatmak için. Bu boğada olur. Böyle sert yükselişler. Herkes long açıyor. Herkes yukarı yönlü bekliyor. Orada böyle kimsenin beklemediği anda, FOMO'nun yüksek olduğu bir anda aşağı yönlü tek mum gelir. Hani <clears throat> amacım korkutmak ya da hani ayı gelecek kaçın falan filan tarzı bir şey demek değil. Sadece dikkatli olmanız. Hani bir günde belirli karlarınız gitmesin. Hani bu belki bugün değil, belki beş gün sonra, belki on gün sonra. Ya da belki bir ay sonra ama gelecek. Geldiği zaman sizin stopunuz kesinlikle olsun diyorum. Hani yükselirken bunu söylemem lazım. Düşerken nasıl diyorsak e, güzel konumlar var mesela. Sapsert düştükten sonra almayın. Bir yataya bağlasın sonra alın diyoruz ya. E, şu anda bu kadar yükselmişken aşağı yönlü stopunuz olsun diyoruz. <clears throat> Yani iki tarafta da en iyi verebileceğimiz şeyi vermeye çalışıyoruz. Onun dışında Ethereum'a baktık. B N B'ye bakalım. B N B'de yine bakın, e, en sonki yayında konuştuğumuz seviyede, yayında konuştuğumuz zaman yirmi altı Kasım. Açın o yayına bakın. B N B çok güzel konumdaydı. B N B'nin açıkçası buradan durmadan devam etmesi gerekiyor. yedi yüz elli dolarlar falan. Direkt aşılması gerekiyor bunlar. B N B'nin abi herkes diyor bin dolar. İnsanlardaki beklenti nasıl? bin dolar hedefi var değil mi? İnsanlar bin dolara gitmesini istiyor. B N B bin dolar böyle sayı olarak koymuşlar. Nasıl Bitcoin yüz bin dolar ya. B N B'de de bin dolar hedefleniyor. B N B'nin güzel hareketler yapıp bin dolara gitmesi lazım. En son yapacağı testi de yaptı diye düşünüyorum. Ee, buradan sert bir mum atması lazım. Sert bir mum atmazsa yani burada o kadar birikmiş likiditenin adamlar deli gibi aldılar, korudular burayı. E, buradan vurmayacaklarsa nereden vuracaklar? Fiyatı yukarı vuracaksan buradan vuracaksın. Yani tam öyle bir konum şu an. Bir gün önce konuştuğumuz zaten, e, bir gün önce diyorum yirmi altı Kasım'da konuştuğumuz seviyeler zaten belliydi. Oradan ertesi gün tek mum yüzde beşlik hareket geldi. E, yüzde beş tabii bu coin için hiçbir şey. Daha bir yüzde on, yüzde yirmi hareketler yapması gerekiyor. Hiç yoktan şu tepeyi bir alması gerekiyor B N B'nin. B N B'de kötü bir senaryo yok açıkçası. E, Bitcoin falan terse dönerse bu coin de yarım kalacak. Birden gidip aşağıya dönecek. Öyle bir şey olmasını istemem açıkçası. Bitcoin'in bu seviyelerde yatay, e, altcoin'lere para girişi şeklinde ilerlememiz daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi B N B'ye baktık. Ethereum'a baktık. Bitcoin'e de baktık. Ee, bir şuradan heh, X R P, X L M falan onlara bakalım. Onlar da hareketli. X R P'de de aslında konuştuğumuzun pek, e, dışında bir şey yaşanmadı. Yine benzer bir hareket yaşandı. Bakın. E, <clears throat> bu seviyedeki likiditeler falan. Bunlardan bahsediyorduk en son. yirmi dört, işte yirmi altı Kasım falan yine oralarda dip. Ya dip dediğim hani kısa vadeli bir dip işte, neyse bulunuyor. Döndüğü seviye dört saatlik süper trendin olduğu seviye. Hani bundan dolayı diyorum süper trendi grafiğinizi ekleyin. E, döndüğü seviye süper trendin olduğu seviye. Oradan çok güzel yukarı yönlü yüzde yirmi beşlik bir hareket yapmış. X L M'i açarsanız X L M'de de aynısı.
Pek bir fark yok. Yine süper trend ama bu e, X R P kadar güçlü bir hareketi yok. Hem süper trend diyebilirsiniz hem de bakın geçen yayınlarda anlattığımız şu mumlar, trade ettiğimiz mumlar. E, hani şimdi ne olacak diyorsanız, tamam hocam geçen yayın söylediniz. Buralardan işte tepki gelebilir, yükseliş gelebilir dediniz. Şimdi ne olacak E, diye bir soru soruyorsanız şimdi olması gereken bence, hani tabii bu biraz hani alt tarafta destek vardı. Yukarıda ne var? Yukarıda satış için belirli bir hedef var. En son tepeyi burada koymuşlar değil mi? Belirli bir hedef var işte. Yukarı diyebilirsin ama hani düşüncem benim şöyle. E, bu X R P, X L M böyle hayvan gibi yükselenler, çok sert yükselen coinlerin bu en tepe seviyelerde bir miktar böyle yatay gitmesi lazım. Şu şekilde. Tekrardan burayı dener. Sonra tekrardan aşağı geri gelir. Bunların biraz e, bu alan içinde yatay gitmesi gerekiyor. Belki bir beş gün, dört gün daha böyle bir yatay gidiş R S I'ların ondan sonra şişmiş indikatörlerin soğuması için iyi olur diye düşünüyorum. Yani bir miktar böyle gitmesi çok daha iyi olur. Hani buradan yeni tepe yapacaksa işte X R P, X L M falan böyle sert yükselenler, sert atanlar yukarıya. Buradan yeni tepe yapmaları açıkçası anormal olur. Bitcoin yeni tepe yapmadan onların yapması anormal olur. Yani <clears throat> Bitcoin yeni tepe yaparsa bunlar yeni tepe yapar. Onun dışında Bitcoin dominansı aşağı yönlü salarsa, yani bu yönde aşağı yönlü salmaya devam ederse, şu an güzel. Bitcoin dominansı çok güzel hareket ediyor. Aşağı yönlü salmaya devam ederse o şekilde yeni tepe yaparlar. Şu an Bitcoin yükselmesine rağmen dominans düşüyor. Yani piyasaya bir para girişi var ama para girişi altcoin'lere daha fazla anlamına geliyor bu, değil mi? Hem Bitcoin yükseliyor hem altcoin'ler yükseliyor. Dominans da düşüyor. Demek ki piyasaya giren paranın e, Bitcoin'e giren paradan daha fazla para altcoin'lere giriyor. Yani piyasaya belli bir para giriyor. yüzde yetmişi şu an altcoin'lere giriyor. İşte yüzde otuzu da Bitcoin'e giriyor. Ama piyasaya para girişi var. Yani bu iyi bir şey. Tether dominansına bakalım. Tether dominansı da düşmeye devam mı? Yatay mı? Yani Tether dominansı da <clears throat> düşüyor işte. Şurada bir Bitcoin doksan bire giderken yukarı bir tepki hareketi. İşte Tether dominansı da artık e, yani bunda da yataya bağlayacak bir grafik duruyor açıkçası. Tether dominansının yataya bağlaması pek iyi olur mu bilmiyorum. Piyasa için iyi olmayabilir ama şurada sanki dibi yaptım artık yatay gideceğim gibi bir havası var Tether dominansının. Bakarsak konumlara, yani çok alt seviyeler, bu trendin başladığı seviyeler oralara kadar inmiş. Yani o seviyelerde buralarda Tether dominansı yatay gidip artık hani Tether dominansı yatay piyasaya yeni kullanıcı girmesi lazım. Yeni kullanıcılar bir şeyler getirecek. Çünkü artık hani bizim piyasada dönen para belli. Tether dominansı nereye indireceksin? yüzde ikiye mi indireceksin yani?
Yani yeni kullanıcı girmesinin zamanı da yaklaştı abi. Yeni kullanıcıların da e, girmesi gerekiyor sisteme. Ki zaten çok güzel fiyatı yukarı attıkları için yeni kullanıcıların gelmesi de yakındır diye düşünüyorum. Şimdi e, FET'e de bakayım bir. FET de zaten hani farklı bir şey yok. En son yine konuştuğumuz şu alan. dört saatlik alalım şunu. dört saatlikte bakın şu mum demiştik. Yine yirmi altı Kasım. Vurdu yukarıya. Tabii bunun grafiği bir tık daha farklı. Şimdi <clears throat> Tether dominan e, Tether diyorum. FET'in grafiği bir tık daha farklı. Bir dakika gençlik. Telefonum çalıyor. Geleceğim bir iki dakikaya. Gençlik. E, muhtarlıkta acil işim çıktı. Ben gidip geliyorum. Bir on beş dakika falan işim var. Sonrasında e, tekrardan yayın açarız. Kusura bakmayın. Şimdilik yayını sonlandırıyorum ama bir e, yarım saat içinde tekrardan yayına döneceğim. E, şimdilik Allah'a emanet olun. Geri döneceğim zaten. Yarım saat on beş dakikaya tekrar yayın açacağım.